Anlat bakalım gelin. Nasıl gidiyor?
Aslında pek iyi sayılmaz.
Nasıl yani?
Beni kendine layık bulmuyor biliyor musun? Belki de haklıdır. Zaten düğünden kaçmasından da belli değil mi?
Ama geçti artık o.
Hatırlıyor musun? Afyon'dayken hepimiz aşıktık ona. Hepimiz evlenmeyi düşünürdük. Hatta sen bile tutkundun ona.
Çocuktuk o zaman.
Evet evet, çocuktuk o zaman. Hepimiz büyüdük. Siz başkalarını sevdiniz. Ben onu hiç unutmadım Kader. Yıllar sonra beni seçti, beni beğendi sandım biliyor musun? Mehmet Fikri dedemi o gönderdi sandım.
Mehmet'i bu kadar sevdiğini bilmiyordum Gümüş.
Ama o bunun farkında bile değil. Çok zoruma gidiyor Kader.
Sabretmen lazım.
Aynı evde yaşıyoruz. Yanımdan çekip gidiyor. Zaten dedi. Sen benim karım değilsin dedi. Sen Mehmet Fikri'nin gelinisin dedi biliyor musun?
Ne diyorsun? Ne yapacaksın peki?
Ne yapacağım? Hiçbir şey yapamam. Elimden ne gelir ki? Gitmek istesem de gidemem. Nankörlük olur bu değil mi? Mehmet Fikri dede ya da Mehmet git demeyene kadar ben buradayım işte.
Ben hamileyim.
Mehmet! Oğlum ne bu halin?
Bırak Osman amca. İyiyim ben, iyiyim.
Şişede durduğu gibi durmuyor işte Meret. Tutun bakayım, tutun.
Ha.
Gel bırakayım seni.
İyiyim Osman amca, bırak beni ya. Kimseden yardım almadan kendim tek başıma gideceğim eve.
Hadi bakalım. Yavaş. Yavaş.
Bu saate kadar niye bekledin fındığım? Uyusaydın. Hadi uyuyalım fındığım.
Mehmet?
Mehmet!
Günaydın kızım, hayırdır? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
Mehmet! Mehmet oğlum ne oldu? Sabahın köründe nereye gidiyorsun yavrum?
Bir şey yok dedeciğim.
Ya, demek öyle.
Vallahi bir şey yok dedeciğim.
Eminsin değil mi kızım?
İçin rahat olsun.
Tamam kızım.
Ah, günaydın babacığım.
Günaydın.
Uyandınız mı? Sana da günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazır babacığım. İnmeyecek misiniz?
İnelim. Hadi kızım, sen de gecikme.
Tamam.
Ama önce üzerini değiş, böyle gecelikle filan. Hiç hoş değil yani.
Hadi abla hadi hadi. Ah günaydın dedeciğim.
Günaydın. <laughs> Günaydın.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Günaydın.
Hayırdır? Kızlarla buluşmak için çok erken değil mi?
Ne kızları yengecim, işe gidiyorum işe.
Ne işi?
Şadoğlu Center'da. Asistanım olarak.
Hayırlı olsun. Keşke önceden haberim olsaydı.
Hadi sahip geç kalıyoruz. Hadi afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Güle güle size de.